YKS'de derece yapmak istiyorsan pratik düşünmeyi öğrenmelisin. A kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı 3 basamaklı sayıların hepsi yazılıyor. Bu sayıların toplamı kaçtır? Bu kümeden sayıları oluşturup hepsini tek tek deneyecek miyim? Hayır tabii ki. Yapmam gereken şey ne? Rakamları farklı 3 basamaklı sayı oluşturmamı istiyor. O halde birler basamağına 1 yazdığımda yüzler basamağına 4 farklı, onlar basamağına da 3 farklı sayı kullanabilirim. Ve buradan toplamda 12 farklı sayı kullanmış oldum. Birler basamağındaki sayıları toplarsam 12 çarpı 1'den 12 sonucunu elde etmiş olacağım. Ve aynı şekilde birler basamağındaki sayılarım 2, 3, 4, 5 olduğunda birler basamağındaki sayıların çarpımından 24, 36, 48 ve 60 sonucunu elde edeceğim. Toplamda birler basamağından elde edeceğim sayı 180 olmuş oldu. Bu cebimizde dursun. Aynı işlemi onlar basamağına ve yüzler basamağına yapamaz mıyım? Tabii ki de yapabilirim. Öncelikle onlar basamağına yaptığımda onlar basamağına 1 aldığımda yüzler basamağına 4 farklı, birler basamağına da 3 farklı sayı yazdığımda yine buradan 12 farklı sayı elde edeceğim. Bu sefer yapmam gereken şey ne? 10 ile çarpmam lazım. Onlar basamağında olduğu için. Ve buraya 2'yi de 3'ü de 4'ü de 5'i de yazabileceğimi unutmadan. O halde 120, 240, 360, 480 ve 600'den bu sefer elde edeceğim değer ne olmuş olacak? 1800 olmuş olacak. Aynı işlemi yüzler basamağına yaptığımda yüzler basamağına 1 yazdığımda onlar basamağına 4 farklı, birler basamağında da 3 farklı sayı yazacağım ve buradan yine 12 farklı sayı elde edeceğim. Yüzler basamağı 2, 3, 4 ve 5'te olabileceğini unutmadan bu sayıların toplamı 1200, 2400, 3600, 4800 ve 6000. Bütün hepsinin toplamı da 18.000 olmuş oldu. Soru bana neyi sormuştu? Bu sayıların toplamı kaçtır demişti. O halde yüzler basamağındaki sayıların toplamından 18.000, onlar basamağındaki sayıların toplamından 1800, birler basamağındaki sayıların toplamından da 180 sonucunu elde etmiştim. Ve bu sayıların toplamı da 19.980 olmuş oldu. Bu tarz farklı bakış açıları yakalamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.